Merhaba arkadaşlar, bakalım Osho dönüşümlerden bir video daha çekmek istedim. Bir fincan çay. Ay bu kartı hep çok ilginç bulmuşumdur. Bakar mısınız? <laughs> O da bizi ilginç buluyor gibi görünüyor. <laughs> 17 numarayla bir fincan çay kartı. Bir bakalım hikayesi neymiş. Yani ben adamı çok ilginç buluyorum. O da beni çok ilginç buluyormuş gibi görünüyor. <laughs> Çay Zen'in kurucusu Bodhidharma tarafından keşfedildi. Bu hikaye çok güzeldir. Bodhidharma bir duvarın karşısında 9 yıldır meditasyon yapıyormuş. Sürekli bir duvara bakarak geçen 9 yıl ve bazen uykuya dalması doğal bir şeymiş. Uykusuyla savaşmış durmuş. Unutma, metafiziksel uyku bilinçaltı uykudayken bile bilincini korumak istemiş. Bilinci bir sürekliliğe dönüşmüş. Işık gece gündüz 24 saat boyunca yanmaya devam etmelidir. Dhyana meditasyon budur, farkındalık. Bir gece Bodhidharma uyanık kalmanın mümkün olmadığını fark etmiş, uykuya dalıyormuş. Bunun üzerine göz kapaklarını kesmiş ve atmış. Artık gözlerini kapatması imkansızmış. Ha, ondan böyle bakıyormuş. <laughs> Ay, çok komik geldi. Bu hikaye güzeldir. İçsel gözlere ulaşmak için dışsal gözlerin yok edilmesi gerekir. Bu bedel ödenmelidir. Peki ne oldu? Birkaç gün sonra yere attığı göz kapaklarının filizlenmeye başladığını fark etmiş. O filiz çaya dönmüş. Bu yüzden sen çay içtiğinde Bodhidharma'ya dair bir şey içine girer ve uyuyamazsın. Bodhidharma da T denen bir dağın üzerinde meditasyon yapıyordu. Bu yüzden ona İngilizce'de Tea adı verildi. Bu isim Bodhidharma'nın 9 yıl boyunca meditasyon yaptığı dağın adıdır. Bu önemli bir hikayedir. Zen ustası bir fincan çay iç derken Bodhidharma'dan tat, bu sorunları düşünme, Tanrı var mı yok mu, dünyayı kim yarattı, cennet, cehennem nerede, karma ve yeniden diriliş teorisi nedir, boş ver demek ister. Zen usta tüm bunları unut, bir fincan çay iç dediğinde daha çok farkında ol, bu saçmalıklarla uğraşma, bunların sana hiçbir yardımı olmaz demektedir. Gerçekten güzel bir hikaye. Yani bu kitapta okuduğum, hani gülerek okuduğum tek hikaye değil mi arkadaşlar? Mottosuna bir bakalım. Farkındalık duyarlılıkla gelir. Yaptığın her şeyde daha duyarlı olmalısın. Böylece çay gibi önemsiz bir şey bile, çaydan daha önemsiz bir şey düşünebiliyor musun? Çaydan daha sıradan bir şey bulabilir misin? Hayır, bulamazsın. Ve Zen rahip ustaları bu en sıradan şeyi en sıra dışı şeye dönüştürürler.
Bu ve şu arasında köprü kurdular. Sanki çay ve Tanrı bir oldu. Çay kutsal olmadıkça sen de kutsal olmayacaksın. Çünkü en az en çoka dönüştürülmeli. Sıradan sıra dışına dönüştürülmeli. Yeryüzü cennete dönüştürülmeli. Aralarında bir köprü kurulmalı. Hiçbir boşluk olmamalı demiş. Bir fincan çay kartıyla. E o zaman ne yapmak lazım? Yani ben gideyim bir çay demleyeyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.